Merhaba arkadaşlar. Bugün akvaryumumuz için albino çöpçümüzü aldık. Şöyle. Gözükmüyor içeride, küçücük bir şey. Akvaryum küçük ya zaten, bakın ha. Poşet çok büyük. Balık da küçük zaten. Bıçağı poşeti kesmek için getirdik. Hemen şimdi Bismillah diyelim. Arkadaşlar bunu alma sebebim benim yemler, fazla yemler sürekli dibe çöküyor ve pamukçuk pamukçuk şeyler oluşturuyorlar. Bu da iyi bir şey değil. Bir 5-10 dakikadır akvaryumun suyuna adapte oldu poşet. Poşetle akvaryuma koymuştum. Şöyle açmaya çalışıyoruz. Başımıza çok kötü bir şey geldi Pet Shop'ta. Adam su kovasına koyacağına çaya doğru götürmeye başladı. Dalmış gitmiş adam. Çaya atacaktı balığı. Evet, şimdi balığımızı bir yakalayalım. Veya şu an dökmeyelim. Balık da hemen kayboluyor arkadaşlar. Beyaz ya. Ya zarar vermekten korkuyorum. Ufacık bir şey zaten. Bir dakika ya, şöyle yakalayalım. Ya suyunu dökeceğim arkadaşlar. Neredesin lan? Kerem sen iki elinle tut kamerayı. Tamam. Şimdi alalım. Gel. Dur. Şu file ters dönmüş. Evet, kamerayı Kerem tutuyor arkadaşlar, kardeşim. Yakalayamadık ya. Çöpçüyü yakalamak zaten bir dert. Aha, yakaladık sonunda. Akvaryumumuzun kapağını açıyoruz. Akvaryumu attık, evet. Hemen bitkilerin içinde. Gördüğünüz gibi. Şimdi kameraya Kerem bir bez getirir misin? Su falan oldu. Kapağımızı kapatalım. Evet. Albino kırmızı göz. Çöpçümüzün kırmızı göz. Daha ufak, o yüzden aldım. Biliyorsunuz akvaryumda küçük benim zaten. Temizler en azından. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Sağlıklı üretimler.